B T C Haber T V'den selamlar. Haftanın öne çıkan gelişmelerini aktardığımız Kripto Bülten'e hoş geldiniz. Bu hafta biraz davaların ağırlık gösterdiği bir haftaydı. Binance C E O'su C Z'nin hakkındaki suçlamalar ve istifası, Apple'a kripto ticaretin engellediği gerekçesiyle açılan dava ve S E C'nin Kraken borsasına dava açması gibi gelişmeler yaşandı. Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açtıysanız eğer bu hafta neler olduğunu inceleyelim. S E C Binance davasında kazanan S E C oldu. Daha önce Binance C E O'su Changpeng Zhao ile Amerikalı otorite arasında borsaya yönelik kara para aklama, banka dolandırıcılığı ve yaptırım ihlallerine ilişkin soruşturmayı çözüme kavuşturacak bir anlaşma görüşüldüğü ortaya çıkmıştı. Yapılan anlaşmanın ardından C Z suçlamaları kabul etti ve istifasının ardından yeni Binance C E O'su Richard Teng oldu. Ayrıca Binance'in yapılan anlaşma kapsamında dört virgül üç milyar dolarlık bir ödeme yapacağı da belirtildi. Gelelim haftanın bir sonraki gelişmesine. S E C kripto para şirketlerini hedef almaya devam etti ve kripto para borsası Kraken'e borsanın kayıtsız menkul kıymet borsası ve aracı kurum olarak faaliyet gösterdiğini iddia ederek dava açtı. S E C'ye göre Kraken, Eylül iki bin on sekizden bu yana kripto paraların alım satımını yasa dışı bir şekilde kolaylaştırarak yüz milyonlarca dolar değerinde gelir elde etti. Küresel teknoloji devi Apple'a ödemeler pazarında rekabete aykırı davrandığı gerekçesiyle dava açıldı. Davacı iOS kullanıcıları Apple'ın anlaşmalar ve kripto teknolojisinin engellenmesiyle rekabete aykırı davrandığını savundu. Apple'ın iPhone ve iPad'lerdeki uygulamalar üzerinde sınırsız kontrol uyguladığı ifade edildi. Stablecoin ihraççısı Tether, A B D Adalet Bakanlığı'nın yürüttüğü bir soruşturma kapsamında milyonlarca dolar değerinde U S D T token'ı dondurdu. Tether, Adalet Bakanlığı'nın araştırdığı çetenin maddi imkanlarını kısıtlamak için belirli cüzdanlara ait iki yüz yirmi beş milyon adet U S D T'yi dondurduğunu açıkladı. İddialara göre suç örgütü A B D vatandaşlarını toplamda üç virgül üç milyar dolar zarara uğrattı. Haftanın son öne çıkan gelişmesi de kripto para borsası Coinbase'in S E C'yi bir kez daha kripto kurallarına yönelik başvurusunu geciktirmekle suçlaması oldu. Borsa S E C'nin kripto kuralları için verilen dilekçeye karşı yanıt sürecini uzattığını iddia etti. B T C Haber T V olarak böylece bu hafta öne çıkan gelişmeleri aktardık ve bültenin sonuna gelmiş olduk. Gündemden geri kalmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.